Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmir Aralık 2025 namaz vakitlerine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız İzmir ezan vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. İzmir'in 2025 aralığında yani son ayda imsak vakti 06.35, güneş 08.03. Tabi imsak vaktinde 06.53'e kadar da bu değişebiliyor. Güneşin de 08.22'ye kadar yine değiştiğini sizlere söyleyelim. Öğle 13.08'de 13.21 arasında, ikindi ise yaklaşık 15.25'te başlıyor. 15.40'a kadar sürüyor. Akşam ise 18'de başlayıp 18.08'e kadar, yatsı ise 19.20'den 19.29 saatler arasında bulunur. İzmir'in Aralık 2025 ezan programı bu şekilde. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte İzmir Aralık 2025 namaz vakitlerine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.